Evet arkadaşlar, günaydın tekrardan. Ee, hafta sonu kupon değerlendirmelerini, yani maç değerlendirmelerini, e, yaptığım maç değerlendirmelerini sizlerle paylaşıyorum. Ee, burada zaten kupon gibi vermedim. Ee, kağıda yazdım. Bir, bir önceki e, videoda belirttiğim gibi. Ee, burada e, paz-, cumartesi maçları var arkadaşlar. Ee, ben içlerinden hoşuma gidenleri seçtim. Siz de içlerinden hoşuna giden, hoşunuza gidenleri seçersiniz. İlk maçımız arkadaşlar, burada yakınlaştıralım. Ee, Altak Hartberg maçı arkadaşlar. Karşılıklı gol değerlendirmesi aldım ben. iki buçuk gol üstü de olabilir diye yanına yazdım arkadaşlar. Ee, bir diğer maçımız e, Hollanda Ligi'nden, ikinci ligden e, De Graaf e, Roda maçı. Karşılıklı gol dedik. E, bir diğer maçımız arkadaşlar Norveç Ligi'nden Kristiansund Viking maçı, iki buçuk gol üstü dedik arkadaşlar. Ee, ve bir diğer maçımızda Twente Fortuna Sittard maçı, karşılıklı gol var. Ee, biraz arkadaşlar maçlar çok hızlı hızlı geçeriz. Ee, siz ona göre e, videoyu durdurup durdurup e, hoşunuza giden maçları değerlendirin diye e, düşünüyorum arkadaşlar. Heerenveen Willem maçı Hollanda Ligi'nden sıfır iki çifte şans dedik. E, A K Athens e, Olympiakos arkadaşlar sıfır iki çifte şans, bu kupa maçı arkadaşlar. İlk yarı sıfır bile olabilir diye düşünüyorum. E, sıfır iki çifte şans dedim ben. E, Saint Mirren Hibernian e, İskoçya Ligi'nden arkadaşlar bir buçuk gol üstü dedim. E, bu maç e, gollü geçebilir diye düşünüyorum. Ama ben bir buçuk gol üstü dedim. bir otuz altı oran. E, bir diğer maçımız arkadaşlar Voluntary e, F C F C S B arkadaşlar, buna ne diyorlardı ya, unuttum. Bu ikinci takımın adını bir şey diyorlardı ama unuttum. Siz Voluntary'den bulabilirsiniz. E, Ben dedim ki e, karşı takım dedim F C F, F C S B iki gol kendi başına atar dedim arkadaşlar. Zaten bu da e, o ligin ünlü bir ünlü bir takımı. Aynı bizim e, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ta olduğu gibi. E, zaten orayı bulursunuz siz. E, Degerfors e, bir diğer maçı Degerfors e, Jönköping arkadaşlar. Karşılıklı gol var dedim ama e, soru işareti bıraktım. E, güzel bir de bakmak lazım. Ama Degerfors e, biliyorsunuz birinci iki buçuk gol üstü de olabilir. Degerfors tek başına iki gol de atabilir. Onun için siz e, değerlendirmenizi ona göre yapın. Ben onun için soru işareti bıraktım.
Bir diğer maçımız arkadaşlar Galatasaray Gaziantepspor. Ben Galatasaray'ın yeneceğini düşünüyorum. Ee, iki gol de atar kendi başına diyorum arkadaşlar. Ee, ama ilk maçların günahı olmaz biliyorsunuz. İlk maçları e, sadece seyredeceksin. İkinci haftadan sonra aslında iddiaya başlayacaksın ama ben yine de böyle bir şey değerlendirdim. Bir diğer maçımız arkadaşlar Japonya Ligi'nden Shimizu Kashima arkadaşlar iki buçuk gol üstü. Yine Japonya Ligi'nden Vissel Kobe Tokyo karşılıklı gol var dedik arkadaşlar. Ee, ve diğer maçımız e, Avusturya ikinci Ligi'nden arkadaşlar F C Juniors Avusturya Wien, e, Avusturya Wien'in e, ikinci takımı arkadaşlar. iki buçuk gol üstü ve e, iki buçuk gol üstü ve Avusturya Wien yener dedik arkadaşlar. Ben e, iki buçuk gol üstünü daha uygun görüyorum burada. Ve Liverpool e, Leeds maçı var arkadaşlar. Burada iki buçuk gol üstü diye düşünüyorum. Liverpool kendi başına iki gol atar da diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bir diğer maçımız, pardon arkadaşlar, bu da e, pazar gününün değerlendirmesi, e, maç değerlendirmesi. Burada arkadaşlar Lille e, Metz ile oynuyor. Fransa Ligi'nden ben direkt e, Lille dedim arkadaşlar. iki buçuk gol altı da olabilir bu maç diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Ee, onun için siz hangisini değerlendirirseniz siz bilirsiniz. Lille alır iki buçuk gol altı diye düşünüyorum. Hammarby arkadaşlar Sweden Ligi'nden Helsingborg karşılıklı gol dedik. Ama e, aması yok aslında, o karşılıklı gol diye düşünüyorum ben. Ama Hammarby şimdi tek bu bugün oynayacak maçı, bu hafta cuma sa, e, pazar maçı, ona göre siz bugünün oynayacağı, pardon, bu Hammarby'nin bugün oynayacağı maçı bir bakın arkadaşlar. Bugün oynayacak herhalde. Ee, ben burada karşılıklı gol dedim pazar günü maçına. Ee, Wolfsberger Salzburg arkadaşlar karşılıklı gol var. iki buçuk gol üstü. Salzburg dün on gol attı. Ee, ben daha önceki maçlarını da inceledim. Wolfsberger ile Salzburg arasında karşılıklı gol maçları olmuş arkadaşlar. Ee, iki, ama iki buçuk gol üstü, e, iki buçuk gol üstü diye düşünüyorum ben. E, ikisi de yan yana da alınabilir aslında e, diye düşünüyorum. E, bu neymiş? E, pardon. Evet. E, burada arkadaşlar Strømsgodset Rosenborg maçını aldım ben. E, karşılıklı gol diye düşünüyorum. E, iki buçuk gol üstü olma ihtimali de var. Ama karşılıklı gol daha uygun geldi bana. E, bir diğer maçımız e, bence Haftanın en güzel maçlarından birisi olacak. Bodo Glimt Odds maçı. Burada da iki buçuk gol üstü dedik arkadaşlar. Karşılıklı gol olabilir. Bodo Glimt yenebilir. E, yani bayağı bir e, gollü bir maç diye düşünüyorum ben. Ee, onun için iki buçuk gol üstü dedim. Karşılıklı gol de alınabilir. Ona göre kendi kararınızı kendiniz veriniz arkadaşlar. Aalesund e, Sarpsborg maçı var arkadaşlar. Burada e, sıfır iki çifte şans dedim ben. E, yani e, Sarpsborg'un yenmesi lazım bu maçı. Aalesund pek iyi değil arkadaşlar. Bir diğer maçımız e, Liefering e, Rapid Wien arkadaşlar. E, bu da ikinci lig, Avusturya ikinci lig maçı, iki buçuk gol üstü. Anderlecht e, Cercle Brugge arkadaşlar, iki buçuk gol üstü diyorum ben. E, ve bir diğer maçımız Zulte Waregem Sporting Charleroi, iki buçuk gol üstü dedim. Ama gördüğünüz gibi soru işareti koydum yanına. Zulte Waregem e, yani iki buçuk gol üstü, karşılıklı gol olur mu? E, olabilir ama ben iki buçuk gol üstü dedim. Ona göre kendiniz değerlendiriniz. Soru işareti koyduğumu görürseniz e, yüzde emin olma, yani pek emin değilimdir demektir arkadaşlar. Bir diğer maçımız e, Consadole e, Urawa Red e, Japonya Ligi'nden sıfır iki çifte şans. E, bir daha Japonya Ligi'nden Yokohama Nagoya iki buçuk gol üstü. Ve yine tekrar Japonya Ligi'nden Kawasaki e, Sanfrecce iki buçuk gol üstü. E, ve bir diğer maçımız arkadaşlar Odense Kopenhag karşılıklı gol var veya iki buçuk gol üstü demişim. Bu maçta arkadaşlar daha önceki maçlarını incelediğimizde zaten ilk maç daha daha önceki maçlarını incelediğimizde hep karşılıklı gol olmuş arkadaşlar. sıfır iki çifte şans da olabilir, belli olmaz ee, ama ilk maçın günahı da olmaz. Onun için karşılıklı gol diyebiliriz. Ee, Çünkü takımlar ilk maçlarda e, şey oynuyor arkadaşlar, açık oynamıyor. E, Kendilerini karşı takımın durumuna göre e, değerlendiriyorlar, ona göre oynuyorlar. Karşılıklı gol demek daha mantıklı oluyor Odense Kopenhag maçına. Bir diğer maçımız e, Chisso Zürich maçı, iki buçuk gol üstü. Bu sanırsam kupa maçı arkadaşlar. E, iki buçuk gol üstü. Zürich, Zürich'i gördünüz mü zaten arkadaşlar? iki buçuk gol üstünü hemen yapıştırın diye düşünüyorum ben. E, Zürich bu maçı alabilir. sıfır iki çifte şans da olabilir. Direkt iki de olabilir ama riske gerek yok. Ben onun için iki buçuk gol üstü aldım arkadaşlar. Gelelim e, benim takımım e, Beşiktaş e, Trabzon. Trabzon yani evinde Trabzon Beşiktaş maçı.
Karşılıklı gol var arkadaşlar diye düşünüyorum ama ilk yarı sıfır benim en sevdiğim büyük e, Türkiye'deki büyük takımların maçlarında Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon, Beşiktaş maçlarında arkadaşlar ben ilk yarı sıfırı çok değerlendiririm. Onun için ilk olarak karşılıklı gol ama ilk yarı sıfır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, en uygun e, Türkiye'deki büyük takımların maçına en uygun ilk yarı sıfır oluyor genelde. E, ama ben karşılıklı gol var dedim. E, Trabzon geçen maçında e, en son yaptıkları maçta Trabzon yendi maçı arkadaşlar. E, bir diğer maçımız e, Iceland Ligi'nden e, yanına gördüğünüz gibi yıldız atmışız. E, güvendiğim bir maçtır. İki buçuk gol üstü diyorum ben e, bu maça. Bu maçı Harnaf e, uzun isimler tabii ki. Breidablik. Breidablik'i gördünüz mü zaten arkadaşlar? Breidablik çok iyi oynuyor. E, iki buçuk gol üstü diyorum ben. Bir diğer Iceland maçı ise K. Akureyri Falkirk. Bu da iki buçuk gol üstü. Çifte şans sıfır iki çifte şans demişim. E, bunları siz kendiniz e, oturun değerlendirin arkadaşlar. Valur e, Vikingler. Bu da bir Iceland maçı. iki buçuk gol üstü demişiz. E, Tottenham Everton arkadaşlar e, ilk yarı sıfır demişiz. E, gör, bildiğiniz gibi bir sürü transferler var. Transferler yerlerine alışacak. Ondan sonra yani tabii ilk maçta sürpriz yapanlar da oluyor yani transfer olarak. <coughs> Ama ben Tottenham Everton maçını ilk yarı sıfır olarak ve karşılıklı gol olarak düşünüyorum arkadaşlar. <coughs> Bun, pardon, bunlar hafta sonu değerlendirmeleriydi. Ee, benim yaptığım yani yapmış olduğum kuponlar var, kupon var arkadaşlar. Birisi e, biraz yüksek meblağ, yüksek meblağ dedim kaç ki yirmi pound, birisi de e, bir pound yirmi pence arkadaşlar. Onları da hemen hemen aynı maçlar birbirine. Ben sadece şey olarak e, yazmıştım sizlerle paylaşayım diye ama oynayıverdim arkadaşlar. Onun için sizlerle kuponu paylaşayım arkadaşlar. Evet, ilk olarak e, yirmi poundluk kuponu sizlerle paylaşacağım. E, açılırsa tabii ki paylaşacağız. E, evet, e, burada dedik ki arkadaşlar e, Altach Hartberg maçı karşılıklı gol var. E, Wolfsberger Salzburg maçı iki buçuk gol üstü. Bodo Glimt Odds Bank e, iki buçuk gol üstü. Ee, ve Iceland Ligi'nden Hafnarfjörður az önce söylemiştim. Breidablik maçı iki buçuk gol üstü. Ee, Shimizu S-Pulse Kashima Antlers arkadaşlar Japonya Ligi'nden iki buçuk gol üstü arkadaşlar. Yanında tarih yazıyor zaten. Mesela e, E, Kashima Antlers e, cumartesi saat onda, e, bir diğer Breidablik maçı e, pazar günü on üç e, yani on yedi otuzda, Bodo Glimt pazar günü, Salzburg pazar günü e, ve Hartberg cumartesi günü arkadaşlar. E, yirmi pound atıldı, yüz otuz iki pound e, diye e, yani dönüşümü yüz otuz iki pound arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, benim oynadığım kuponların aynısını oynamayın. Oynarsanız da hani bana kızmayın e, gelmezse. Onun için tekrar söylüyorum, içlerinden hoşunuza gidenlerden seçin arkadaşlar. Ve bir diğer kupon e, aynı şekilde e, Avusturya Ligi'nden, e, yani bu az önce sizlerle paylaştığım hafta sonu maçlarının içlerinden seçtim arkadaşlar ben. E, bir de, e, ilk maçımız bu kuponda Juniors maçı arkadaşlar. Avusturya Viyana iki, Avusturya ikinci Lig'den iki buçuk gol üstü. Tekrar Avusturya ikinci Lig'den Avusturya e, Lichtenau Horn maçı iki buçuk gol üstü. Avusturya Klagenfurt e, Linz maçı iki buçuk gol üstü. Valur maçı var, Vikingur maçı var arkadaşlar. iki buçuk gol üstü, bu karşılıklı gol de olabilir diye düşünüyorum ben. Ee, ve Viking maçı var. Kristiansund maçı e, iki buçuk gol üstü. Bodo Glimt Odds maçı arkadaşlar, karşılıklı gol var. Fener, e, Çaykur Rizespor Fenerbahçe arkadaşlar. Fenerbahçe iki gol atar dedik. Fenerbahçe'nin de yenmesini bekliyorum ben. iki buçuk gol üstü de olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben Fenerbahçe iki gol, tek başına iki gol atar dedim. Ee, Rapid Wien, bir diğer maç Rapid Wien Admira arkadaşlar. E, iki buçuk gol üstü diyorum ben. Ve bir diğer maç e, Wolfsberger Salzburg maçı iki buçuk gol üstü ve karşılıklı gol diyorum arkadaşlar. Buna bir yirmi attım. bir pound yirmi cent. E, altmış dört pound geri dönüşümü var arkadaşlar. Bol şanslar diliyorum sizlere. Video biraz uzun oldu sanırsam ama e, seçtiğim, sizler için seçtiğim maçların aralarından seçin arkadaşlar. İnşallah hep beraber kazanırız. E, sizlere yardımcı olabiliyorsam e, ne mutlu bana. Yani elimizden geleni yapıyoruz. üç kağıt falan yok. Kendim de oynuyorum. Kendim de yatıyorum yatarsam. Ee, sizlere bol şanslar diliyorum. Sorularınız olursa videonun altına koymayı, yazmayı unutmayın. Cevaplarımı elimden geldiğince hemen veyahut da biraz sonra da cevaplayabilirim. Ee, sizlere tekrardan bol şanslar diliyorum. Ve arkadaşlar like atmayı lütfen unutmayınız. Eğer hani videoyu sevmiyor, sevmediyseniz bile like butonuna dokunsanız siz bir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar.
Ee, ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer arkadaşlarınız varsa e, takipçi sayımızı arttıralım. Abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, teşekkür ediyorum sizlere. Bundan sonra ha, e, futbol sezonu başlamıştır. Herkese hayırlı olsun. Ee, ve son olarak söylüyorum. Cuma günü bayi kuponları da gelecek arkadaşlar. Cuma günleri alıyorum ben bayiden kağıtları. E, yapıp yatırıyorum. Ondan sonra sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Her cuma, her cuma şaşmadan bayi kuponları sizlerle olur arkadaşlar. Bol şanslar diliyorum. İyi günler sizlere.